Evet, Oyun Ziyafeti'nden ziyafeti herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft HACKLİ SURVİVAL oynuyoruz ve bölüm altıda yedideyiz. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben dünyada yaptığım bazı değişikliklerden bahsedeceğim. Hatırlarsanız şu evi yapmıştık. E, şurada e, çit falan düşündüm ben. Şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bütün her şeyi buraya yapacağız. Aklımda süper fikirler var. Oraları çitmiş döşedim. Ondan sonra başka diyeceğim. <clears throat> Ee, şunun kombinasyon yapacağım. Buraların hepsini ben yaptım arkadaşlar. Yani game mode'da game mode yaptım tabii de. Komut falan kullanmadım yani. Ee, biliyorum aslında nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ee, yaptım işte, düzelttim buraları. Tohumlar momlar kalktı. Sonra e, diyeceksin buradan niye çevirmedin? Çünkü şuraları yıkayayım yıkmayayım mı kararsızım. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şu bizim karargah, ana bina değil mi? Ne? Evet. Bakayım buna. Evet, güzel. Şimdi ee, ben şuralara konut yapmayı düşünüyorum. Yani buralar oturma yerleri olacak, oralar gezme falan coşma yerleri olacak. Toplu başına bir site olsun yani burası. Şurası ana karargahtı. Hadi bir tane de şuraya yapalım. Şurada doldurak şöyle hani. Tamam ya. İyi gibi bir başlayalım da. Hmm, şimdi malzeme için ahşaptan mı yapsak yoksa tahtadan mı? Şunları bir alayım da ben. Hadi git. Oo, bayağı da bir şey birikmiş. <coughs> O zaman da biraz kuru yemişim de kendime gel. Ben kuru yemiş yiyince kendime geliyorum. Abi. Aha, benim skin değişmiş lan. Baksanıza böyle. Ben değiştirmedim vallahi değiştirmedim. Yani şimdi bloklara gelelim. Buradan camı bir al. Sonra başka alacağımız bir şey. Tuğla falan gerek yok. Abi burada hiçbir şey yok ki. Öf. Ahşaptan yapsın.
Orman ağacını boşver. Aynen. Ana bina olduğu belli olsun, onu taştan yapalım arkadaşlar. Şunları da şey, e, şeyden yaparız. Neydi o? Ha, ahşaptan işte. E, sonra glowstone lazım bize. Nerede o? Tamam. Bir temel atıp bir başlayalım. Şimdi büyük yapmak istemiyorum. Şöyle sıra sıra olacağı için zaten oğlum. Ya oğlum ya. Ha, yemin ediyorum bana iş çıkartmak için doğmuşsunuz siz ya. Hay. Bilmem ne. Neyse arkadaşlar, şimdi sınırları bir belli, belirleyelim. Ee, düşündüm düşündüm. Şuradan e, şöyle iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Of. Kesin yanlış saydım. Neyse biz e, el şeyi el göz kararı bir yapalım. Şuradan şöyle yapsak. Aslında buraları da yapsam mı ya? Ha, buraları da yapayım ben. Şöyle. İki katlı. Hmm, büyük düşünüyorum. Lan. Evet. Şu kadar genişlik yeter sanırım. Değil mi? Şuradan bir tane daha yiyeyim de kendime geleyim dur. Hmm, sonra şuradan bir daha çekelim. Beyaz yapalım. Ama orada zaten manzara yok hani. Cam e, koyalım, koyalım diyeceğim de. Camları şu kapının önüne koymak istiyorum. Bundan çekecek. Bunun üstüne de glowstone. Bütün konutlar böyle olsun arkadaşlar. Bak. Hmm, aynen bak. O güzel fikir olabilir. Ee, şimdi şuraları glowstone yapsak.
Abi ben video burada bir duruyorum. Texture pack değiştireceğim arkadaşlar. Evet herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, ben texture pack'imi değiştirdim. Ee, geldim. Abi şimdi keşke şey yapsaydım. Bununla kurgulasaydım, öyle yapsaydım ya. Siz bekletmek istemiyorum şimdi. Hmm. Tamam abi, biz ilk katı e, şu şunu yapalım. Şu meşe ağacıyla. Sonra e, şu şeyleri falan oradan hallederiz gibime geliyor. Ladin tahtasına çok ihtiyacımız olmayacak. Time set çekeyim de. Lan. Yav. Ay caps takına seni sıçayım ya. Tövbe tövbe ya. Ee, şimdi şunları bir kıralım. Şunu da kıralım. Lan. Şunu da şöyle çevire, çevirelim. Hadi. Bence şu anlık bu kurgu güzel arkadaşlar. Şunu şöyle getirip aynen abi, ben de e, şuraları ladin tatlısıyla yapalım. Tam oldu. Vallahi tam oldu. Güzel. Bu kadar yükseklik yetmez. Şu şöyle kalsın, bir kat daha çekelim arkadaşlar. O da şey glowstone olsun, yok. Huş acil olsun. Çünkü serimizi bozmamamız lazım. Hadi çık. Arkadaşlar e, bundan sonra aklımda süper fikirler var. Konut yapıyoruz ya şu an. E, güzel şeyler düşünüyorum. Abi aynen ya. Görünen taraflar ladin olsun. Onunla birlikte eş olsun. Şuradan şöyle.
<clears throat> Şunu da şöyle yapalım. Hemen. Hadi. Şuradan şunu da koyduk mu da. Hani e, kat böyle olsun. Şunları da şöyle mi yapsak acaba, beyazı? Aynen, beyaz yapalım burayı da. Evet, şu an duruşu güzel. Buraya cam neden koymam arkadaşlar? Üst katı koyacağım. Üst katı da balkon balkon öyle şeyler düzenleyeceğiz. Bir tane daha yiyeyim. Hmm, şimdi şunu çevirelim şöyle. Hadi. Gel. Evet. Yağmura var ya. Üf. Bunda alttan glowstone yaparız arkadaşlar. Ee, şuradan bir çıksak. Yok, burada olmaz. Biz şöyle, şöyle çıkalım. Hadi. Yani bir merdiven diye de. Hmm, hangisiydi? Ha, şu. Abi geri mi skin değişti? Bir dakika. Harbi. Tekstür peki göre skin değişiyor galiba. Şöyle koysak olmuyor mu? Heh. Oldu. Güzel. Şurada kırmamız lazım. Şöyle kıralım hani. Glowstone kıralım. Ee, sonra arkadaşlar e, ben böyle videolarda yapı yaparken çok sessizimdir. Çakar çakar söylüyorum, ne oldu bu adama falan demeyin. Çünkü burada <laughs> yaşıyorum.
Aynen üstü tuğladan yapalım yine. Balkonu şeyden yaparız. <coughs> Hadi bitsin artık. Abi aynen bak. Şu dış şeyi güzel gözüküyor. Yav var ya. Tövbe tövbe ya. Heh. Şöyle güzel arkadaşlar. Ee, misandayım da. Şimdi ben çatı katı yapmak, biz gene aynı katını çekek arkadaşlar. Aynı şeyleri uyguluyoruz tekrar. Hemen. Bunlar bungalov gibi bir şey zaten. Ee, sonra nasıl yaptık? Onun üstüne şey beyaz. Lan. Aa, videolar on, e, arkadaşlar video on dört dakika olmuş. Hmm, ben video burada bir dur dedim. Ben bunu ayarlayayım. Sonra tekrar videoya giriş yapacağım. Yüklenmesi çok uzun sürüyor. O yüzden e, yani yirmi dakika olması istemem. Ben burada durduruyorum videoyu. Durdurayım. Tamam arkadaşlar. Devam edeceğiz burada. Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi çok uzun süreden sonra tekrardan beraberiz. Sizin için kısa olabilir ama benim için uzun. on beş dakikada yaptım bunların hepsini. Ha, yarısını size yaptık. Arkadaşlar bütün evlerin kombinasyonu böyle olacak. Onu söyleyeyim yani. Şöyle dıştan da göstereyim. Şuralara şeyler falan. Şuralara glowstone'lar, onlara boş verin siz. Aydınlanması için, yoksa çok karanlık oluyor. Neyse şimdi mi girelim? Ee, şunları ben bağlatayım mı?
Sonra başlayalım gezmeye ve sonra videoyu bitirelim. Şuradan giriliyor arkadaşlar. Ee, böyle yerlerden şey yaptım. Burada oturup izleyebiliyorsun. Buradan giriş. Bu ilk katta ocak, e, şunlar falan. Ivır zıvır, burası döküntü alanı. Sonra şuradan çıktığımızda yatak odası. Yatabiliyorsunuz. Şuradan müzik çal, e, chest. Şurada yemek yiyebiliyoruz şöyle boğaz manzaralı. <laughs> Sonra e, şurada arkadaşlar şöyle oturuyorsunuz. E, burada da yemek falan yiyebiliyorsunuz böyle işte. Yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çatı da şöyle. Ee, gördüğünüz gibi bütün ellerin kombinasyonu böyle olacak. Bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.